Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten. Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evet, Xiaomi Mi Note on Lite'in bir tane ekran koruyucusunu uygulamıştık. Bakın şu an üzerindeki ekran koruyucu, o uyguladığımız ekran koruyucu. Videoyu hatırlarsanız şu damlayı damlatırken biraz sıkıntılar yaşamıştık. İşte bakın o sıkıntıların sonradan işte böyle ortaya çıktı. Yani çok iyi kavramadı, çok iyi yapışmadı. Çünkü o sıvıyı bayağı az dökmüştük. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Bunu çok soran da oluyor. Hocam sen onu yaptın ama telefona zararı olur mu, çıkar mı çıkmaz mı? Şunu söyleyeyim. O videoyu izlerseniz videoda sağdan soldan o sıvı taşmıştı. Özellikle şuralara taştı. Burayı kapatmıştık ahizeden içeri girmesin diye. Çünkü gerçekten orayı kapatmazsanız sıkıntı büyük oluyor. Fakat şu aralara girdi. Yani şu kasayla ekranın aralarına girmişti ve sonradan dondu o. Fakat iğneyle şuradan kanırtarak çok kolay bir şekilde onu çıkardım. Yani çok böyle sağlam yapışmıyor. Dolayısıyla şu an bunu burada çıkartacağım. Büyük ihtimalle kolay bir şekilde bunu da çıkartacağım. Hani çok soran oluyor. Sen bunu yapıştırdın ama çıkacak mı çıkmayacak mı? İşte bakın denemesini hemen yapalım. Şuradan başlayayım. Hatta hemen şuradan ben öncelikle telefonumuzu bir kapatayım. Hiç açılıp kapanmasın ekran. Evet. O halde Bismillah deyip şu ekran koruyucuyu bir çıkartalım. Bakın zaten hemen kendini bıraktı. Şuralar boş olduğu için mesela şurası çok sağlam tutuyor gözüküyor ya da şurası. İsterseniz şuradan başlayayım. Hafiften şuradan kabarma olmuş ama isterseniz buradan başlayayım. Ne kadar? Bakın. Evet, burası biraz daha sağlam tutuyor ama bakın hemen kendini bıraktı. Çok fazla zorladık orada. Evet, kıra kıra çıkartıyoruz. Evet, işte çıktı. Yani çok da fazla kırmadık. Evet, ama şuradan kırıldı. Şu an bir daha bu kullanılmaz. Bu çöp oldu. Şöyle kenarda dursun. Şimdi ben burada videoyu keseceğim. Çünkü bir önceki videoda zaten nasıl temizlediğimizi falan hep anlatmıştım. Ben bunları uygulayacağım. Evet dostlar, çok fazla temizlemek için uğraşmadık. Çünkü gerçekten ekranda hiçbir problem yok. Pırıl pırıl duruyor. Hiçbir pislik, hiçbir yağ birikintisi yok. Sadece şununla üzerinde varsa tozları almaya çalıştım. Biliyorum. Yani çok fazla korkarak bu işi yapmayın. Korkmayın. Güzelce yapıştırıyorum. Kendi haline bırakıyorum.
Biraz bekliyorum yayılsın etrafa. Kaldı. Şurada bir damla kaldı. Burası çok güzel oldu. Sıvı buraya komple doldu. Ama buraya dolamadı. Şurada da bir damlacık kaldı. Onu almaya çalışacağım. Evet, onu da aldım. Şuraya bekliyorum şimdi sıvının dolmasını. Evet dostlar, şu an altına bir şey koyduğum için hafif eğimli durdu. Şuralara kadar da sıvı geldi gözüküyor. Pek boşluk kalmadı gözüküyor. Şimdi ben bunu kurutmaya başlıyorum. Şu bantı çıkartıyorum güzelce ne. Bakın bantı yapıştırmama rağmen gene de iyi yapıştıramamışım ve bantın altına taşma işlemi gerçekleşmiş. Şimdi bunu temizlemesi biraz zor olacak. Ama deneyeceğiz. Yani oraya yapıştırdığınız bant gerçekten çok sağlam olmalı, güzel olmalı. İçinden çıkan şu alkollü bezle siliyorum. Kuru bezle güzelce bu sefer alkolü de temizliyorum. Evet dostlar, güzelce de temizledik ve gördüğünüz gibi çok güzel oturdu. Hani ilk seferdeki gibi olmadı bu sefer, gayet iyi oturmuş oldu. Kenarlarda da bir boşluk kalmadı. Herhangi bir hava kabarcığı da kalmadı. O zaman telefonumuzu açalım. Ve dokunmatiğine bakalım durum nedir. Bu sefer bakın altı da güzel ayarladım. Altı da böyle sıfırlamadım. Üstü de güzel ayarlamış oldum. Ama dediğim gibi şuradaki bantı çok iyi yapmanız lazım. Bir saattir şurayı temizlemekle uğraşıyorum. Evet. Dokunmatiğimiz gayet iyi gözüküyor. Hiçbir problem yok ya. Hiçbir şey yok. Yani zaten ilkinde de gayet güzel çalışıyordu. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyordu. Evet, parmak izimiz bir sıkıntı çıkarmıyor. Evet, sıfır beş güncellemesi geldi bugün. on bir sıfır beş oldu. Yani sıfır dörtteyken daha güzel okuyordu bu parmak izi. Evet, şu an okuyor ama biraz daha yavaş okuyor. Beklemiyordu. Yok, kesinlikle bu kadar beklemiyordu. İlk videoyu izlerseniz göreceksiniz zaten. Yani şu an çok şey. Benim bir önceki siyah telefonum on bir sıfır pardon on bir sıfır sekiz güncellemesi almıştı, enteresan. Bu beş güncellemesini daha yeni aldım. Neyse. Evet, uygulamamız gayet güzel oldu. Bakın bu sefer gelen koruyucunun şurasında sanki bir defo izi var. Bakın görüyorsunuz zaten bayağı belli oluyor ışıkta. Bakalım ilerleyen zamanda ne olacak bu ekran koruyucu? Bir yerinden çıkacak mı çıkmayacak mı? Ama bu sefer çıkmayacağını ümit ediyorum. Gerçekten güzel oturdu bu sefer.
Temizliğini de gayet güzel yaptık. Amonyaklı bezle güzelce sildim. Sonra kuruladım. Sonra da tertemiz bir bezle güzelce üstünden geçtim ve olay bitti. Tek dikkat etmeniz gereken yer işte şurası. Burayı güzelce bantlayın. Yoksa gerçekten benim gibi çok uğraşırsınız. Şu an videoda gözükmedi ama orayı temizlemek için bayağı bir uğraştım. Nereden aldığımı soranlar çok oluyor. Ben reklam vermemek amacıyla e, linki paylaşmıyorum. Ama açıklamalar kısmında aldığım yerdeki ismi komple yazdım. Zaten Google'da aratırsanız otomatik olarak orası çıkacaktır. Evet. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekeceğiz. Ben güzel dediğime bakmayın zaten.